Madem çok erkeksin. Yazdın sen de yazdın, biz de yazdık. Tamam mı Şirin Baba? Oğlum Asmı yakalandı diye tatlı dağıttınız lan kahpe evlatları. Milletin Asmı yakalanıyor, kendine intihar ediyor oğlum. Daha nereye anlatak? Ben de Orta Doğu'nun tamamına mı anlatak? Orta Doğu'nun tamamı bizi tanıyor. Bekliyor oğlum seni. Gelmeyene bir ton sövdük yani. Ha sen de oradasın, ben de orada.
Lan Kerem, atayım mı lan içeri?
Sen dön. Bas koçuna biledem. On çevir. Topla çevir yok. Bastı mı? Tersteyim. Kanka patlar. Öldü hiç. Arkada arka bir bir bırak.
Everest en tepenin de tepesi. Kirve miyiz mikrofonla göster oğlum neresi. Yeni nesil bebesi bir kümrütecek hevesi. Bu fakat bize koçum bülbüller insin. Pazartesi patronu taslayan sosyetesi depresyon.
Burada. Toplan çevir. Dedim. Billi otur, billi otur kür gelsin. Billi otur kür gelsin. Billi otur, billi otur. Bir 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 bir. Ondan sonra aç. Birsiz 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 aç. Sikrim sikrim Mayıs'ta at. Mayıs'ta şimdi burada. Kürstümez kürstümez. On çevir. Kürstümez. Kürstümez beyler. Bastım o. Evet dem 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 dem. Öldü öldü. Bir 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 net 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 net. Bastım o kaçma. dokuz bir bir net net net. Toplan çevirdim. Evet. Sıkıntı yok. Gir. Evet. Evet. Tutar kapısına. Basın kapı bileden. Bileden bileden. Bir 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 çıkma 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 çıkma. Bastım o. Çıkma.
Öyle kardeşinin adına da açıklama yapma. Aha. Şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin anasını sikerse. Madem ne kadar yiğitsiniz görek orada.